Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere yeni gelen kuşlarımız artık e, tam istediğimiz kıvama geldiler arkadaşlar. on dört taneden şu an on üçü pilot şeklinde uçabiliyor. Bunları rayına soktuk. Şimdi yeni olan ve daha sonra kendi aşağı damızlık kümesimizden yukarıya transfer ettiğimiz yavruların hepsinin kanatlarını açtım. İki tanesi hariç arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, uykudan yeni uyandım. Ve hava acayip, şu an rüzgar var. Ama ve lakin ne yapacağım? Sizlere şu son parti kuşların kanatlarını açtığımı haber vereyim dedim. Bir de ee, şey diğer uçan kuşların hepsini ve bizim kümezde olan bütün kuşları şu an sizler için uçuma çıkaracağım. Hep beraber bir seyretmeniz için. Şu yarasanın yavrusu olan Arap arkadaşlar, biliyorsunuz. Kanadı açık. Şu da kırmızı kafa kuyruğumuz. Şurada kırmızı çaparımız. Yanında yarasanın diğer yavrusu olan karabaş. Ve şu arka tarafta böyle boğa gibi duran var ya, bak bak bak. Dedim ya, hemen kafayı kaldırdı Arap. Şu süslü bozalımız. Ve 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 var mı burada başka? Bu da baskaların büyüttüğü yavrumuz. O burada büyüdü gerçeği yan tarafta. Arap tepelimiz arkadaşlar. Annesini verdim. Ve diğer kardeşi kırmızı tepeli. Ondan sonra cığıma ne vardı? Bakıyorum, bakıyorum. Diğerleri nerede? Arkadaşlar ben karıştırdım kuşları galiba. Bilmiyorum. Herhalde. Yoksa. Bu kadar da herhalde. Evet arkadaşlar, bir tane araba aşağıya indirdim dün. Neden diyeceksiniz? Bir haftadır buradalar ama Arap çok inatçılık yaptı arkadaşlar. Ne yem ne su içmiyordu burada. Kanadını da açtım dün, bir uçtu hatta. Ama inanın size o kadar kilosu ee, çok iyi olan bir hayvan. Dün ne yazık ki artık kuşu ben fark ettiğimde sadece bir tüy parçası kalmıştı kuş. Ki o kadar zayıflatmış kendini.
Ben de dayanamadım. Tekrardan hemen aşağıya attım. Vitamin verdim. Şimdi aşağıdan geliyorum arkadaşlar. Ve yemleri koyduğumda baktım yeme saldırıyor. Hemen toparlamış kendini aşağıda. Bir üç dört gün kalsın kendine, gene gelsin. Ondan sonracığım arkadaşlar tekrar uçum kümesine transfer edeceğiz. Şimdi kuşların hepsini dışarıya çıkartalım. Hey! Şşş! Yapacak bir şey yok. Ayırsan da sonuçta herkes kendi istediği yere geleceği için ellemiyorum. Şimdi arkadaşlar biraz beraber kuş çıkartalım, değil mi? Şöyle bu bir tane. Şöyle bu iki tane. Bu hangisi? Çapar üç. Sen uçmuyorsun. Çık oradan. üç. Çık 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 çık. Sen uçmuyorsun diyorum. Hayvan buraya geliyor. Sanki beni dinliyor. Sarı çıkacaksın mı? Çık. Çık. Sen de çık. Uçanlar. Çık oradan. Çık beyaz sen de. Hayır, sen uçmuyorsun. Çok karıştı biraz burası. Bir dakika. Bir dakika, sakin ol. Sen bu yana. Bu yana geç. Bu yana geç. Geç. Geç yarasa. Aa, yanlış bozalı çıktı. Dur şunu alacağız arkadaşlar. Bir dakika. Kırmızı kafa kuyruk. Sen uçmuyorsun güzelim, uçmuyorsun. Bu hangisi? O uçan. Çık oğlum, çık. Sen uçmuyorsun. Uçmuyorsun. Uçan gelmiyor. Ama uçmayanların hepsi geliyor. Ayağım takılıyordu az daha. Evet. Sen uçmuyorsun ya. Niye inat yapıyor böyle habere? Uçmanın peşinde. Ben onu anlamadım ya. Sen hangisisin? Kara komple. Sen değil. Şöyle. Biraz. Aslında arkadaşlar videoyu duraklatayım ben. Tekrar dışarıda devam edeyim ya. Çok zorlanıyorum çünkü. Evet arkadaşlar. Şu an bütün kuşları çıkardım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bütün neredeyse uçarların hepsi burada. Şöyle göstermek istiyorum.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Hepsini sizler için uçuracağım. Kaç tane kuş var bilmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane. Totalde yirmi dört tane uçan kuşumuz var şu an arkadaşlar. Eski kuşlarımız ve yeni yavrular. Çık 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 yarasa. Yarasa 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 tüye girmiş ya. Hiç uçası yok ama ben de hiç seni böyle şeyde bırakacak halim yok. Kalk oradan. Kalk. Hey. Evet arkadaşlar. Şu an bütün kuşlarımız havada maşallah. Görüyorsunuz. Eski yeni ne varsa hepsi havada. Devam ke. Yapıştır ke. Maşallah. Bak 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 bak. Arkadaşlar dönen olanların iki tanesi mi bir tanesi mi ne? İçlerinde o da. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu kadar kuşu görebilmek. Bak bu kuş yeni arkadaşlar, görüyor musunuz? Hey! Eğer bu uçsa var ya bir hafta içerisinde patlayacak bu kuş. Çünkü kanat almaya başladı hayvan. Değişik değişik. Bakın hayvanların hepsi dikildi arkadaşlar. Hepsi. Maşallah. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yenilerle beraber hepsi gökyüzünde. Arkadaşlar istiyorsan şöyle bir gene videoyu duraklatayım. Bu kuş kanat alıyor. Şakasız. Hey! İnmezse tabi. Bazıları ıslık çalma diyor. Islık çalmazsan kuş inmek istediği zaman iner arkadaşlar. Engel olamazsın. Bakın mermi gibi şu an uçuyor. Ama ve lakin bu kuş var ya bir noktayı görürse bir hafta içerisinde patlar arkadaşlar. Haydi. Hey. Bak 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 kanat alanlara bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hepsi kanat almaya başlamış. Güzel. Demek ki neymiş? Bir hafta içerisinde sabah akşam itman vermekten hayvanlar şu an rayına girmeye başladı. Aslında diğer Arap'ı bulabilsem arkadaşlar, içlerinde benim eski Arap dişim var. Damızlık olanlardan. Onu bulayım. O çünkü dönüyor ama nerede bakın. Ona odaklanacağım biraz da hem. Şu an onu bulamıyorum. Bakın şu arkadaki değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum. Büyük ihtimal arkadaki.
Bakalım. Eğer oysa hemen size zoom çekeceğim arkadaşlar. Çünkü o ayrı gayrı uçmayı seviyor. Evet, bence de bu. Evet. Arkadaşlar sizler için yakınlaştırmaya çalışıyorum. Çok uzun mesafede. Hadi bebeğim. Mesafe uzak, görüyor musunuz kuşları arkadaşlar? Ben videoyu duraklatayım. Bak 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 bak. Yarasaya bakın arkadaşlar. Öh. Şu an çok yüksek. Devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu an kapıyı açıyorum. Ve sahne bizim. Hadi bakalım. Hey! Bu hangisi? Bu yarasa geldi. Bu hangisi? Çaparımız. Ve ve dolapçınımıza bakın. Hey! Kamil'im benim be. Biri gitmiş oraya atmış. Tabi oynuyor, oynayacak dediğimiz. Ve kuşların hepsi dökülmeye başladı arkadaşlar. Hatta şöyle bir hop. Sakin olun. Şöyle şu açıdan almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü hala hava dolu. Geliyorlar şu an. Yavaş yavaş geliyorlar. Ve aralarında kaçak var. Yemin ediyorum bir tane de kaçak gelmiş. Dolapçı kalk. Ya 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 ya. Kaplan posta arkadaşlar. Fakat hiç buralı değil. Hey hey hey. Kırmızı çapar, sen de bir yerinden kalkmış ol. Hadi bakayım. Hop. Aferin evlat. Birkaç gün sonra siz de filoya katılacaksınız çünkü. Bu hangisi? Seni izleyemedim kızım ya. Çok tepedeydin. İzletmeye çalıştım fakat olmadı. Çünkü acayip yüksekte. Gel gel yavru, nereye gidiyorsun? Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun bebeğim? Arkadaşlar bunlar kuşların gördüğünüz üzere uçumları artık testi, her şeyi geçti. Hayvanlar şu an tüydeler. Söktük. Umarım en kısa zamanda dönüş videolarıyla beraber ve diğer acemileri alıştırma sürecinde onların da videolarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bizleri takipte kalın. Kesinlikle ve kesinlikle bizlerden ayrılmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.